Başlat.
Şimdi ilk soru deneme sorusu. Puanı yok. İlk soru deneme sorusu, puanı yok. Foster's adlı bira markası hangi ülkeye aittir? İrlanda, Avustralya, İskoçya, İngiltere. Cevap Avustralya olacaktı. Bu sorunun puanı yoktu zaten. Hani deneme maksatlıydı. Aşağıdaki bira ülke eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Guinness, İrlanda, Coors, Amerika, Corona, Meksika, Beck's, Danimarka.
Beck's Alman değil mi ya?
Aa evet ya.
Aa, değil mi? Ulan.
Ama şey yapma Hüseyin.
Ya yorum yapmayın abi, olmaz.
Trollemeyelim. Coors Amerika.
Aa değilmiş. Doğru doğru yaptım ya.
Ya
Aa,
Evet.
<laughs> Trollüyor resmen.
O Kenan abi önde. <laughs> IPA terimi ne anlama gelmektedir? Kolay bir soru ama. International Pale Ale, India Pale Ale, Irish Porter Ale, Imported Porter Ale.
Abi Indian o bu arada ya.
Ya India neyse.
Hüseyin.
<laughs>
Pardon abi.
Hüseyin.
Abi bunu herkes bilir ya o yüzden. Baksana 15-0.
Abi pardon bir saniye, bir saniye devam etmedi.
Yapma abi.
Bir dakika.
Kenan Hocam herkesin sesini
Şimdi burada önemli.
İtiraz var.
kapatabilir misin?
anlamadım.
Herkesin sesini kapatabilir misin diyorum.
Onur Hoca hariç herkesi kapatalım.
Tamam abi sessiz kalalım ya. Sıkıntı yok.
Tamam.
Kapatma.
Şimdi burada arkadaşlar burada önemli olan doğru soruyu en erken cevaplamak. Yani en erken cevaplayan daha çok puan alıyor. Bir de 3 tane arka arkaya doğru yaparsanız ondan sonraki sorularda combo puanı alıyorsunuz. Yani birisinin daha fazla doğru yapmasından ziyade arka arkaya 3 tane 4 tane soru yapması daha avantajlı.
evet ben mesela diğer öncekinde en gerilerdeydim. Hep doğru yaptığımda ondan sonra yani malum işte birinci oldum yani.
Evet, combo önemli. 3 tane arka arkaya yaptığınız zaman dördüncü soruda combo puanı alıyorsunuz.
Olması gereken oldu.
Evet, devam ediyorum. İki kat puan bu soruda. Aşağıdaki bilim insanlarından hangisi bira hakkında kitap yazmıştır? Robert Boyle, Bill Nye, Louis Pasteur, Marie Curie.
Abi üç tanesini direkt <laughs> eliyorum.
Yani
Ama olmuyor.
Evet, Louis Pasteur olacaktı. Arkadan bu adamın kitabı var yani.
Vay arkadaş ya.
Aa, birinci değişti. Kenan abi ne oldu ya?
<laughs> düştük.
<laughs> İki kat puan bu soruda da. Bira kelimesinin farklı dillerde verilmiş eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Örneğin bira Türkçe. Cerveza İspanyolca, Pivo Çekçe, Bier Fransızca, Birra İtalyanca.
Cerveza İspanyolca.
Nasıl ya?
Meksika olacak o. Cerveza Meksika.
Nasıl? Cerveza İspanyolca değil mi?
Nasıl kimse bilememiş herhalde değil mi?
Meksika onlar İspanyolca
Aha, cevap kimse değişti.
<laughs>
Cerveza İspanyolca bence de.
Abi nasıl bir şey o ya?
Çarpı 2 puan.
Cerveza İspanyolca ya.
Aşağıdaki bira türlerinden hangisi Alman kökenli değildir? Goze, Pilsner, Kölsch, Bock.
o ne ya?
Ah. Vay arkadaş.
Belçika.
Ama yanlış yaptı.
Bunu da
Nasıl ya?
Pilsner, Pilsner çek.
bunu da nasıl yanlış yaptık ya?
Aa doğru.
Pilsner çek arkadaşlar, yapmayın ya.
Goze de Belçika abi.
Yok abi, Alman.
Jose Almanya. Pils olacaktı.
Arkadaş.
Almanlarda Pils var.
Çok,
Çeklerde Pilsner var. Doğru.
çok komik ya.
Allah Allah.
ABV terimi ne anlama gelmektedir?
Allah belanı versin.
Alcohol by value, alcohol base value, alcohol by volume, alcohol base volume.
Allah belanı versin ya.
<laughs>
Allah Allah.
<laughs> Hadi Kenan abi.
Alkol by volume değil mi?
Evet.
Aa, hayda.
Göremiyorum ki ben abi.
Şeye bile giremedik.
Aşağıdaki bira türlerinden hangisi üst fermentasyon birası olarak sınıflandırılamaz? Porter, Oktoberfest, Belgian Triple, IPA. Evet, Oktoberfest.
Oo, Çelik gidiyor ya.
Bira mayası bir tür nokta noktadır. Mantardır, virüstür, bakteridir, enzimdir. Evet. İkinci değişmedi. Aşağıdaki ülkelerinden hangisinde şarap tüketimi bira tüketiminden fazladır? İtalya, Güney Afrika, İspanya, Romanya. İtalya olacaktı. Birada kokarca yani skanke kokusunun oluşmasına sebep olan nedir? Bakteri enfeksiyonu, şişede uzun süre kalma, yüksek sıcaklıkta fermentasyon, UV ışınlarına maruz kalma.
Riboflavin diye bir şeydi.
Evet.
Yes.
<laughs>
Evet, yarışmamız bu kadardı arkadaşlar.
Ha.
Üçüncü MSK, ikinci 867 47 72,
Çelik miydi birinci?
birinci Çelik.
Çelik olması lazım. Aynen bırakmadı ya.
Bravo.
<laughs> Vallahi.
<laughs>